Hepimiz büyük tansiyon ve küçük tansiyon kelimelerini duymuşuzdur. Büyük tansiyon, kalbin kasılması sırasında ölçülen kan basıncı, küçük tansiyonsa kalbin gevşemesi esnasında ölçülen kan basıncıdır. Normal tansiyon değerleri yüz yirmi seksen olarak kabul edilmektedir. Uzmanlar yüksek tansiyonun ciddi bir hastalık olduğunu ve yüksek tansiyonu olanların doğal besinlere ağırlık vermelerini öneriyorlar. Alternatif tıp alanında da yüksek tansiyon için reçeteler mevcut. Bakalım nedir bunlar? Sabahları aç karnına dört beş adet ceviz içinin yenmesi tansiyonu düşürüyor. Günde iki üç diş sarımsak yemek de ceviz gibi tansiyonun düşmesine etkili oluyor. Çay reçetelerine gelecek olursak, ardıç tohumuyla tansiyonu düşürmek için bir bardak kaynar suyun içerisine üç dört gram ardıç tohumu atılır. Daha sonra günde iki üç su bardağı içilir. Kimyonlu reçete kullanmak isterseniz bir bardak kaynar su içerisine dört beş gram kimyon eklenip on dakika demlenmesi beklenir. Günde iki üç bardak içilir. Ökse otu da tansiyona iyi gelir. Bir çay kaşığı ince doğranmış ökse otu bir bardak soğuk suda sekiz on saat kadar demlenir. Bu çaydan tatlandırılmadan aç karnına içilir. Alıç kalbi güçlendiren, kan basıncını düzenleyen bir meyvedir. Balla tatlandırılarak aç karnına veya öğün aralarında içilmelidir. Son olarak her alanda faydalanılan soğan. beş yüz gram su içerisine üç adet soğan ince bir şekilde doğranır. Bir gece bekletilip süzülmelidir. Günde bir fincan yemeklerden yarım saat önce içilir.